Nokta dergisinin bu haftaki sayısı toplatıldı. Savcılığın gerekçesi derginin kapağındaki ifadelerin suç işlemeye alenen tahrik oluşturmasıydı.
Niçin gözaltındayız? Haber yaptığımız için.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kapağında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafının bulunduğu ve iki Kasım Pazartesi Türkiye İç Savaşı'nın başlangıcı ifadesinin yer aldığı Nokta dergisinin yirmi dördüncü sayısına ilişkin resen soruşturma başlattı. Dergi hakkında suç işlemeye alenen tahrik suçundan soruşturma başlatan Savcı Umut Tepe, derginin toplatılmasını ve el konulmasını talep etti. İstanbul beşinci Sulh Ceza Hakimliği de Nokta dergisinin söz konusu haberinin basın ve yayın özgürlüğü ile habercilik kapsamı dışında olduğuna hükmederek savcılığın talebini kabul etti. Hakimlik derginin son sayısının toplatılmasına ve el konulmasına karar verdi. Soruşturma kapsamında derginin genel yayın yönetmeni Cevheri Güven ve sorumlu yazı işleri müdürü Murat Çapan gözaltına alındı. Güven ve Çapan daha sonra sevk edildikleri mahkemece Türkiye Cumhuriyeti hükümetine karşı silahlı isyan suçundan tutuklandı. Nokta dergisinin on sekizinci sayısı da Cumhurbaşkanı'na hakaret ve terör örgütü propagandası yapıldığı gerekçesiyle toplatılmıştı.